Mister Beast pe... Neydi lan? Pezevengini atmış.
Ne?
Dur bakayım.
Ne dedin amına
Merhaba on yıl sonraki ben. Bu videoyu tam on sene sonrasına...
Eray sen kılına laf ediyorsun da sen soyun bakayım bir görsün millet kırt görsün.
Ben biraz önce ne dedim? Ben de kıllıyım dedim ama benim el parmağımda yok.
Senin avucun içine ha, yalancı orospu seni.
<laughs> Avucum içinde var.
<laughs> Senin <laughs> ense tıraşınla sırtın birleşiyor amına koyayım.
Bakalım abi. Ne var? Abi video izliyoruz dur kanka.
Ekran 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 ekran.
Tamam.
Merhaba on yıl sonraki ben.
Eyvallah.
Bu videoyu tam on sene sonrasına ayarlayıp yükleyeceğim. Yani sen bunu
Yalancı pezevenk. Sen bunu atmıştın zaten.
iki bin yirmi beşte izleyeceksin. Bense şu anda iki bin on beş yılındayım.
Yalan söylüyor.
Moruk ya ölmüşsem? Ya, ya ben?
Bak.
Aa, çok garip olurdu, çok garip olurdu. Yazık. Ger- gerçekten çok tuhaf olurdu. Neyse bakalım. on. Moruk bu videoyu izlediğinde toplam bir milyon abonem yoksa hayatım tam bir fiyasko demektir.
Moruk.
Umarım olmuştur. Bunu, bunu izlediğinde bir milyon abonem olmalı, tamam mı? Üf, ama sen bunu izlerken ben liseden mezun olmuş, üniversiteye gitmiş olurum. Muhtemelen YouTube'dan para kazanıyor olurum. Umarım belki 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 belki. Ha, evet, şu anda YouTube'dan keyif alıyorum. Umarım gelecekteki ben de hala aynı keyfi alıyordur ve... Bilmiyorum, deli bir abone sayısına ulaştıysam çok acayip olur.
on sene önce dublaj mı yaptırmış? Evet.
Bu videoyu çektiğim anda toplamda
Sesi de değişmemiş olur.
Vay amına koyayım ya.
sekiz bin abonem ve bir nokta sekiz
Dalga falan geçiyoruz da büyük olay ama beyler. Ben herkesin böyle bir videosu olması isterdi yani öyle.
milyon izlenmem var.
Benim var, benim var daha hortlatmadım.
O yüzden bu videoyu izlerken bu rakamları mevcut rakamlarla karşılaştır lütfen. Umarım şimdiye kadar bir milyon abonem olmuştur. Ne olur gelecekteki ben lütfen. Elimle ne yapıyorum ben?
Ben yapmıştım ya, o klipler vardı.
Lütfen bir milyon abonem olsun. Keş, ke, keşke ne diyeceğimi düşünseydim. Ama neyse, umarım bir milyon abonem olmuştur. Ve e, moruk var ya, aslında
Tamam.
Moruk.
şu an tarih sınavına çalışmam gerekiyordu ve... Acaba on yıl sonraki sen, yani ben, yarın girmem gereken şu tarih sınavından kaç aldığını hatırlayacak mı? Sınava şu an çalışmıyorum çünkü bu videoyu çekiyorum. Yani muhtemelen kalacağım ama hala on yıl sonra bu sınavdan kaç aldığımı hatırlıyorsan çok acayip olur. O zamana kadar evlenmiş bile olurum belki.
Harbi evleniyor lan adam.
Pekala. Ya da göreceğiz ki evlenmemişim, bir milyon abonem yok, hiçbir şey olmamış ve benim için tam bir
Abi bak biri yazdı. Ee, bizim kankanın bir buzda bir şeyleri vardı ya, videoları vardı ya. Biri yazdı şimdi chat'e. Sercan'ın Kayı Sinet üniversite başvuru videosunu bir tane adam bulabilirse, bir tane adam bulabilirse ben o yayıncıyı da o gün zirvede bırakacağım.
Hadi be Sercan, hadi ya.
O nerede abi o video?
Onu
Kanka
Sercan hadi be.
harbiden sildi.
onu ben bile onu ben bile bulamam.
Abi o videoyu ki o videoyu kimse izleyemedi, onu bulmamız lazım abi.
Onu ben bile bulamam.
Ben Kayı ile abi bir şekilde Kayı ile iletişime geçmemiz lazım ya. Vallahi bir şekilde bak.
Kanka sadece Kayı ile iletişime geçin ve onu bulun. Bak ben sildim çünkü ben kendim bulamam şu an.
Diyeceksin.
Of ya.
Yani evet. Bilemiyorum. Umarım hala YouTube yapıyor olurum. Ya bu video yayınlandığında YouTube'da olmaz ama garip olurdu. Bu video izlenirken ölmüşsem daha da garip olur. Hangi gün olduğunu bilmek isterseniz diye gösteriyorum. İşte tarih bu. Umarım görünüyordur. Umarım.
Amına koyayım çekememişsin ki bu ya.
Umarım hala YouTube'dasındır.
Ya sen nasıl YouTuber oldun amına koyayım ya?
Ya, evet.
Bu nasıl oldu harbiden ya?
Bilemiyorum. Hmm. Hey, ya, ya, saçım bozulmuş. Tamam, evet. Önemli değil. Merhaba gelecekteki ben. Umarım güzel bir
Ya o tamam ya.
Alo.
Boş atmış ya.
Geldim.
Oğlum MrBeast kaç yaşında lan? yirmi yedi.
Dur.
Daha büyük duruyor ha pezevenk.
Selamünaleyküm.
otuz falan duruyor bu ha. Aleykümselam.
Bu adamla aramda bir sene var.
Vallahi. Apokalipsler attın postu.
Kanka attım. K- Kılla atmayacaktım ben onu ya.
Yo yo daha güzel oldu.
O- Kanka kurt adama benziyorum ya.
Lan kanka sen bunu yeni mi anladın? Biz sana bunu bir senedir falan söylüyoruz.
<laughs> Kanka o orada.
Bak şimdi. Bir tane